Arkadaşlar merhaba. Ne yapacağız biz?
Biz şimdi kumanda tanıtacağız.
Evet.
Hadi bakalım. Şimdi sen kumandayı tanıt.
Evet. Bak arkadaşlar kumanda.
Evet, kumandayı nasıl bağladık?
Merhaba arkadaşlar.
İple bağladık. Evet. Bunu niye yaptık? Kumandalar sürekli kaybolduğu için arkadaşlar böyle iple bağladık. Değil mi?
Evet.
Artık kumandalarımız kaybolmuyor. Hem bir yere asabiliyoruz.
Nereye? Nereye sattın?
Şöyle çok basit arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi buralara bantla yapıştırıyoruz. Şu şekilde. Normal bildiğimiz koli bandıyla şu ön taraflarını, düğmelerin olduğu yerleri kesiyoruz. Maket bıçağıyla. Burada aynı şekilde. Şöyle şuralar bantlı kalıyor gene. Şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde. Artık kolay kolay kumandalar kaybolmuyor. Böyle sizin de iki tane kumandanız varsa, evet burası var.
Burada arası var.
Burasına takabiliyorsunuz.
Evet.
Göster kızım nasıl takılıyor. Şöyle göster bakalım.
Bak.
Evet.
Böyle.
Arkadaşlara şimdi hoşça kal diyelim mi artık? Evet arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. Kızımla beraber böyle bir şey yaptık. Böyle bu şekilde kumandaları istediğiniz yere ister atın ister takın. Herhangi bir şekilde kaybolmuyor kolay kolay. Bulması daha rahat oluyor. Hani ikisini de aramıyorsunuz. Kaybolsa bile bir tanesini bulduğunuzda diğerine bulmuş oluyorsunuz. Evet. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Bak.
Ne var?
Tavşan.
He?
Tavşan.
Tavşan mı? Tavşan mı göstereceğim?
Evet.
<laughs> Tavşan ne yapıyor?
<laughs>
Tavşan ne sever? Havuç mu?
Evet.
<laughs> Hadi. Göster bana tavşanı.
<laughs>
<laughs> Göster ama ya.
Niye gelmiyor?
<laughs> Evet. Hadi bay bay diyelim. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz bir dahaki çekimimizde.
Ne?
Yakın zamanımızda bir tasarım yapıyorum şu an.
Ne?
Projektör tasarımımızı yapıyoruz ve aynı zamanda bir tane de zımpara makinesi gibi bir şey yapacağız. Onlarla uğraşıyoruz şu an. Yakın zamanda onları da yayınlayacağız. Herkese iyi günler. Hoşça kalın. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet.
Öpücük at. <laughs> Tamam.